Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Serdar yayında mikrofon arkası.
Milyonların tıkladığı adamsınız. Sizi unutmak ne mümkün.
Minyonların sevgilisiniz de.
Min. Min, minyon.
Siz minyonların sevgilisisiniz. Sizi unutmak ne mümkün.
Tamam. <laughs> Siz minyon... Bir saniye abi, tamam yapacağım. Siz minyonların sevgilisisiniz. Sizi unutmak ne mümkün.
Sizsiniz siz siz.
Abi benim S'ler biraz şey çıkıyor, peltek çıkıyor, olmuyor.
Siz
<laughs>
Hadi.
Siz milyonların sevgilisisiniz.
Minyon, minyon, milyon değil, minyon. <clears throat> Olur mu ya? Siz minyonların sevgilisisiniz. Sizi unutmak ne mümkün?
Olur mu ya? Siz minyonların sevgilisisiniz. Sizi unutmak ne mümkün.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Gerçekten yine niye edebi bir metin okur gibi vurgu yapıyorsun? Edat, ilgeç, tüm her şeyi kullandın yine. Hadi.
Sözelciyim o yüzden. Bir saniye. Siz minyonların sevgilisisiniz. Sizi unutmak ne mümkün?
Mikrofon arkası.
Bir arkadaşımızın ağzına taharet... <laughs> Ne alaka ya? Bir arkadaşımızın ağzına taharet...
Serdar yayında.
Bir arkadaşımızın ağz... Bir arkadaşımızın ağzına taharet musluğu... Bir arkadaşımızın ağzına taharet musluğuyla vuran Serdar kalbimizi çok kırdı.
Mikrofon arkası.
Serdar Gökalp bunalıma girdi. Atlamak için çıktığı dam... <laughs> Bunu kim yazdı sen? <laughs> Dam, dam ne ya?
Serdar yayında.
Atlamak için çıktığı damın üzerinde saatlerce oturan Serdar, halktan tepki gelince kendini boşluğa bıraktı.
Mikrofon arkası.